Sevgili dostlarım, merhabalar. Selamların en güzeli üzerinize olsun. Değerli takipçilerim, değerli izleyenlerim. Sizleri bu görmüş olduğumuz apartmanda sıfır yapı olarak bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir daire tanıtım yapıyorum değerli izleyenlerim. Neredeyiz değerli arkadaşlar? Aydın Merkez Umurlu Mahallesi'ndeyiz. Burayı yapan benim sevgili bir kadem dostum yaptı. Bunun satışlarına biz de el birlikte yardımcı olacağız değerli arkadaşlar. Hep birlikte şu an itibariyle apartmanımızı giriş yapıyoruz değerli arkadaşlar. Evet. Apartmanımız bu görmüş olduğumuz gibi iki bloktan oluşuyor. Evet, iki bloktan oluşuyor. bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir dairelerimiz mevcut. Sevgili izleyenlerimiz, şu anda oturuma hazır. Doğalgazlı, yerden ısıtmalı. Evet, iki bloktan oluşan Aydın Merkez Umurlu Mahallesi'nde yapımı biten dairelerdeyiz arkadaşlar. Şu anda dairelerimizin son aşamasındayız. Kaba temizliği yapılacak. Örnek vereyim, su saatine kapak takılacak, ufak tefek eksikleri kaldı. Hızlı bir şekilde hem konuşacağım hem dairelerimizi tanıtacağım değerli arkadaşlar. Evet, burası iki artı bir ayrı mutfak. Evet, her dairemizde değerli dostlarım iki ayrı tuvaletimiz mevcut. Birisi tuvalet banyo, diğeri ayrı tuvalet. Her dairemizde iki tuvalet mevcut. Yerden ısıtmalı değerli dostlarım. Evet, şimdi bir artı bire girdik. Değerli arkadaşlar. Burası bir artı bir. Dairelerimizin metrekaresi oldukça büyük. Doğalgazlı, yerden ısıtmalı kombileri hazır değerli izleyenlerim. Dairelerimiz Aydın merkezdeki dairelerden büyük. Sahillerdeki dairelerden kesinlikle büyük. Değerli arkadaşlar. bir artı birlerimiz altmış metrekare, iki artı birlerimiz yüz on metrekare değerli arkadaşlar. üç artı birlerimiz de var. Onları da göstereceğim sevgili izleyenlerim. Oğlum hızlı çekim yap. Çünkü daire çok burada. Hemen hızlı hızlı gir çık. Burası da bir artı bir. Orada hızlı gir çık oğlum. Üst kata çıkıyoruz.
Evet değerli izleyenlerim, burada şöyle söyleyeyim. bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir daire fiyatlarımız mevcut. Bu apartmanımızdaki dairelerimizin yarısı satıldı. Yarısı şu an itibariyle duruyor değerli arkadaşlar. Evet. Dairelerimizin tamamı ayrı mutfak. Her birinde iki ayrı V C var. Bir banyo, iki tuvalet. Üç katlı apartmanımız. Evet, sevgili izleyenlerim, şöyle sizlere bir bilgi vereyim. bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir. Dairelerimiz ayrı mutfak. Oldukça metrekareleri büyük. Kalitesi, yapımı harika ötesi. Yerden ısıtma, kombi, doğalgaz arkadaşlar. Evet, Umurlu Mahallesi nerede değerli izleyenlerim? Aydın Merkez mahallelerinden birisindeyiz. Biz burada izlemiş olduğunuz gibi birçok arsa yıllarca satım yaptık, tanıtım yaptık. Hatta bugün de arsa tanıtım yaptık. Burası hızlı gelişen, hızlı büyüyen, Aydın'a bağlı, bakın ilçe değil burası. Aydın merkeze bağlı. dört dakika mesafede şu anda Umurlu Merkez Aydın'dan birleşmek üzere. Değerli dostlarım, burada özel bir şey söyleyeceğim. Şu anda Aydın Belediye Başkanı Büyükşehir Aydın oldu biliyorsunuz malum. Kısa zamanda iki bin yirmi altı yılın içerisinde banliyö treni ilçeler arası şehir içi olarak on dakikada bir hizmet verecek. Yani bunu söylediğimden kastım değerli dostlarım, şu an itibariyle belediye otobüsleri mevcut. Dolmuşlar mevcut. Zaten içinden karayolu geçiyor. Demiryolu da mevcut. Doğuya batıya bağlayan demiryolu da mevcut.
Hızlı trende geliyor değerli dostlarım. Burası Aydın Merkez. Banliyö treni bir metro bazında dakikalarla kısa mesafeler arasında şehir içi dolmuş olarak iki bin yirmi altı yılının ortalarında geliyor. Değerli arkadaşlar, burada gayrimenkul fiyatları artar, ulaşımınız kolay. Bulunduğumuz yerde hastane gibi sağlık kurumu var. Eczaneler var, pazarı var, A V M'ler var, büyük çarşısı var, restoranlar var. Aydın'la aramız dört dakika. yirmi beş bin nüfuslu bir Umurlu mahallesindeyiz arkadaşlar. Burası kesinlikle Aydın Umurlu bağlı olan bir yer. Ayrı bir ilçe değil. Aramız dört dakika. Aydın merkez yani değerli izleyenlerim. Şimdi hızlı bir şekilde diğer dairelerde tanıtım yapacağım. Dairelerimizin yarısı satıldı. Yarısı kaldı. Değerli arkadaşlar. Burada takas olarak şunu söyleyeyim. Yeni aracınız olursa galerici fiyatına takastan alırız. Diğer türlü takas yok değerli dostlarım. Bakın bunu tekrar söylüyorum. Birçok izleyenimiz İstanbul'da, Ankara'da gayrimenkullerin takası girmek istiyor. Bizim Aydın halkı Aydın'dan dışarı yarı fiyatını versek dışarı çıkmaz. Aydın'ın havası da güzel, iklimi de güzel olduğu için Aydın halkı göç vermez değerli arkadaşlar. Aydın göç alır. Onun için bana takas teklif etmeyiniz. Takas olur ise yeni araç galericinin aldığı fiyata takas yaparız. Bunun haricinde takas tukas yok. Zaten diğer gayrimenkullerimiz bizim hiç takas olmaz. Bunu nacizane olarak söyleyeyim. Evet, burada şunu detaylı olarak giriyorum. Hemen hızlı söyleyip keseceğim arkadaşlar. Zemin fiyatları ayrı. Yani giriş katı, yüksek girişleri fiyatları ayrı. Arka cephelerin fiyatları ayrı. Ön cephelerin fiyatları ayrı. Ara katların fiyatları ayrı. Bu dünyada ayırır. Ben kendim de inşaat sektörü olduğum için bunlara söyleyeyim. Fiyat aralıkları var. Burada seçebileceğiniz dairelerin mevcut. Oturuma hazır, doğalgazlı, yerden ısıtmalı, çarşı merkezdeyiz değerli arkadaşlar. Bizlere detaylı olarak ulaşabilirsiniz. Fiyatlarını videolarımızın açıklama bölümünde görebilirsiniz. Bunu nasıl açıklama bölümüne göreceksiniz değerli arkadaşlar? Bizim videolarımızın alt açıklama kısımlarına bizim yazmış olduğumuz açıklama bölümüne tıklayınız. İkinci açıklama bölümünde fiyatları, detayları göreceğiz değerli aslında değerli izleyenlerim. Videomu burada sonlandırırken Aydın'dan en derin sevgilerimi, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın değerli arkadaşlar. Sevgili dostlar.